Kim için hayat verilir, kim için vazgeçilir her şeyden anlamadığım ne için terk edilir, ne içim ne dışım kaldı gelip kalletmediğim mide bulantımın nedeni aşkta nefrette değil git başımdan, ya gel ya git belirsiz olmasın bir gün annem bir sandalye başında bulmasın beni, raporumda yazmasın deli veya bulunmasın delil, beni öldü sanıp başkasıyla görmeyeyim seni, o yüzden git, ya git ya gel dedim beni biliyorsun ya. Canımı alsan sendenim yar, kötü yapma kendini. Beni unuttuğundan beri adın hasretiyle ömür kısaltan bir hayat berberi. Çık aklımdan, sana başkasının dokunması. Bununla savaştıkça aklımın tam ortası. Aklımdan geçen bu kez başıma gelse eşittir bu akşam iğrenç iki cansız bedenin bulunması. İnat mısın yoksa günah mı? Gelişin gelmeyişin sanırım hepsi tuzak. Sahi o kadar uzak mıyız? Güvenmek de yasak mı? Beni düşlediğimiz evin içinde mezar kazıp bıraktın ki haklısın. Sanırım abarttım bizi. Hatta hatırladım. Üzgünüm seni düşündüğüm için. Üzülme değiştiğim için. Üzülme yok ettiğim için. Ben üzgünüm. Varsay ki ben üzdüğüm için. Umarım rahatsındır. Hayatına bensiz bir güneş sığdır.